Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make the shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Leon'u çok uğraştım. Çok uğraştım ve Leon'u 747 kupa yaptım. 25 rütbe yapacağıma söz verdiydim ve yapmama tam 3 kupa kaldı. Çok yaptım yani anlatamam. Bunu da size göstermek istedim. Çok zorlandım arkadaşlar. 25 rütbeyi sonunda umarım yaparız. Sonradan düşmem umarım. Umarım düşmem sonunda. Başlayalım arkadaşlar. Hadi. Bir kişi yok. Tamam, şarjım iyi, internet tamam. İnternet gitmemiştir umarım. Bir kişi tamam, internet gitmemiş. Tamam, 5, 7, 8, 9, 10 tamam. Takım bulunuyor. Umarım Daryl var. Güçlü kişiler yoktur umarım arkadaşlar ya. Arkadaşlar size bir önerim. Bak bunu yaparsanız olur. Ben bununla yaptım, bütün 25 kupaya getirdim. Bir tane de El Primo 25 kupa rütbeye getirdim arkadaşlar. Bunu yapmak için önce çok sessiz bir ortama ihtiyacınız var arkadaşlar. O yüzden oyunun sesi olabilir. Bak oyunun sesini kapatmanız gerekiyor. Oyunu sessiz oynayacaksınız. Şu an oyunu sessiz oynuyorum.
Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make the shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light the shit up. Light the shit up. Light the shit up.
Autonomy is an illusion.
Autonomy is an illusion.
How long can you twerk for? I'm in the strip club that you work for. You a beast type of hoe you get murked for.
Fat boy, shut she don't rock them J things.
How long can you twerk for? I'm in the strip clubs that you work for. You a beast type of hoe you get murked for. I can tell a lot about a girl on the first fuck.
This is the future. Evolution. This is the future. Evolution.
Bitches love Sosa, oh and the low end. Fucking with them old ones, you gon' get fucked over. Ferraris and Rovers, these old Lucci Sosa. And I'm with that Cobra, now that boy slumped over. They do it all for Sosa, you wasn't making no noise. Y'all know I'm a robot, your clip full of robots. Die y'all some robots, die y'all some robots. We GPE donuts, we got lots of donuts. These bitches love Sosa.
I could show you how to defeat the night.
To be able to climb without a fall, to get out of this maze land and run. Please strike me thunder. Let me get closer to the light. Please strike me thunder, so I can be brave. So I've come to the conclusion, I'm just one man amongst thousands. In this world I love, I'm sure they'll do.
Put on my strap, put on the beat, put on the map, put on my team, take out every motherfucker in between. Know what I mean? Better myself, better My aim, better my rap, better my name. Killing rappers, I'ma hang 'em by their chains for the fame. Never thought I would it, now I'm running this. You don't want a problem, ain't no motherfucking front of this. I been in the jungle with the truth, trying to get it what it does. Battling and I ain't never lose. We some motherfucking warriors.
Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make the shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light the shit up. Light the shit up. Light the shit up.
Autonomy is an illusion. Autonomy is an illusion.
Evet arkadaşlar, sonunda Leonu 750 yaptık ama kötü bir şey var. Siz şimdi bunu izliyorsunuz da ben bunu tam 3 gün sonra attım. Ve tek 25'e bunu yaptıydım. Ondan sonra Shelly'yi de 25 yaptım arkadaşlar. Bu video yalnız geç geldi. Ama bunun da videosunu çektim. O da yarın gelecek. Yani yarınınkinde hemen sağdan değil de yani sağ taraftan izleyebilirsiniz. Sağ tarafta videolar çıkar sonunda. Evet arkadaşlar, Leonu 750 yaptık. Güzel oldu. 21.000 kupaya geldim. 3 günde bu kadar uğraştım. 3 gün. Yani çok şaşırdınız değil mi? Şimdi az önce Shelly yoktu 25 rütbe.
3 gün sonra attığım için Shelly'yi de ondan sonraki gün kastım arkadaşlar. O yüzden 3 gün sonra geldiği için Shelly'nin videosu da yarın gelecek. Fazla videoyu uzatmadan abone olup aşağılardan abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım. Kanalıma gelen herkes.